Arkadaşlar ekonomi ekranına hoş geldiniz. Evet, haftayı tamamladık. Öncelikle Sadık Mazanoğlu'na bir kocaman hoş geldin diyorum. Osmanlı Yatırım Yatırım Uzmanı Borsa Direkt'te karşımda. Sevgili Sadık, bugünü nasıl kapattık? Ee, öncelikle haftayı nasıl kapattık? İstersen onunla bir başlayalım. Sonra halka arzları çok merak ediyorum. Bu halka arzlar bu iyi bir furyaydı ama bu furya devam eder mi? Sanki heyecanlı biraz kaybetmiş gibi görünüyor. O borsadaki heyecanla beraber, azalmasıyla beraber halka arzdaki heyecan da azaldı. Ne söylersin? Bugünden şu halka arzlara bir gelelim istersen.
Merhabalar Sami abi. İzleyenlere de selam olsun buradan. Şimdi yılı yedi bin dört yüz yetmiş seviyelerinde kapattı Borsa İstanbul. yedi bin iki yüzlerde bir taban oluşturdu. Bu seviyelerdeki destekten aldığı güçle, tepkiyle son iki gün Perşembe ve Cuma günü olan tepkiyle yılı da kapatmış olduk. Oldukça aslında e, volatil bir hafta geçti. Hem sert düşüşlerin hem de hızlı yükselişlerin olduğu bir haftaydı. Çok olumsuzluk yok. Ekonomiyi bozacak çok olumsuzluk yok. Ama işlem hacminin düşük olması, özellikle pazartesi ve salı günü o kadar düşük işlem hacmiyle işlem yapıldı ki yurt dışı tatil olduğu için, Noel tatili dolayısıyla o düşük işlem hacimlerinde de piyasada çok da fazla bir şey beklememek gerekiyordu. Ama alım için de çok uygun ortamda, uygun fırsatlardı. Yine bu fırsatların devam ettiği düşüncesindeyim ben. Önümüzdeki dönemde de bu yedi bin dört yüz yetmiş ile kapatan endekste yedi bin sekiz yüz elli geçildiği takdirde sekiz bin yüz, ardından sekiz bin beş yüzdeki o sekiz bin beş yüz altmışlardaki tepe noktamızın denenebileceğini düşünüyorum. O nedenle iki bin yirmi dördün ilk haftasından itibaren yukarı trendin olacağı bir dönem olacaktır. Tabii orta ve uzun vadeli yatırım yapmak lazım. Yine kısa vadeli e, o sert hareketleri önümüzdeki dönemde de görebiliriz diye ben e, tahmin ediyorum. Halka arzlardan bahsettin abi. Orada iki bin yirmi üç halka arzlarda rekor kırıldı Türkiye'de. İşte bu e, özellikle sermaye piyasasının, sermaye piyasası kurulunun sermayenin tabana yayılmasıyla ilgili çalışması var. Yani bunu hem şirketler açısından olumlu değerlendirmek lazım, hem yatırımcılar açısından değerlendirmek lazım. Ama tabii yatırımcılardaki o bilinç seviyesinde, finansal okuryazarlığın da arttığı ortamlarda aslında bu çok e, sağlıklı oluyor. iki bin yirmi üç yılında elli dört tane halka arz oldu. iki bin yirmi birde daha önce elli iki tane halka arz olmuştu. Onu geçtik yani. Tarihi e, seviyemiz bir yılda elli dört halka arz. iki bin yirmi ikide de geçen sene kırk halka arz olmuş. E, baktığımızda yaklaşık yetmiş dokuz seksen milyar lira civarında e, bir halka arz. E, piyasada işlem hacminin düşük olduğu dönemlerde bu tarz e, bu ha, halka arzların, büyük halka arzların özellikle e, piyasayı olumsuz etkilediğini görebiliriz. Neden? Bir para e, çıkıyor, çıkıyor çünkü. Dolayısıyla bu para çıkışı piyasada bir miktar satışı beraberinde getiriyor. Tabii bu olumsuz yanı ama şirketler açısından bakıldığında da e, iyi bir finansman kaynağı, iyi bir kaynak. Neden? Şirket banka Finansman ihtiyacını nasıl karşılayacak? İşte bankaya gidecek. Bankadan e, belli bir faiz karşılığında para alacak. E, bu ciddi bir gider. E, ya da tahvil bono ihraç edecek. E, halktan bu şekilde para toplayacak, yatırımcılardan. E, bu da belli bir gidere neden oluyor. Ama halka arz maliyeti olmayan bir finansman kaynağı. O nedenle birçok şirketin bunu tercih ettiğini görüyoruz özellikle son dönemde. Ancak burada şu var. Yatırımcılar özellikle halka arz metodu dolayısıyla işte eşit dağılım yapılıyor halka arzlarda. O yüzden beş yüz liralık, bin liralık talepler e, karşılanıyor. E, bu da yatırımcıların daha sonra piyasada işlem görmeye başladığında bu hisseler bu piyasada alış yazarak taleplerini oluşturmaya devam etmelerine neden oluyor. E, talep olduğu zaman arz talep dengesidir borsada. Talep olduğu zaman da fiyatlar yükseliyor. Yani bir hisse on liradan çıktığı zaman bir bakıyorsunuz kırk lira, elli lira, altmış lira, yetmiş lira yukarılara doğru gidiyor. Ama şunu düşünmek lazım. Şimdi e, halka arzlarda e, diyelim ki benim bir şirketim var. Sadık Mazanoğlu A Ş diyelim. E, Sadık Mazanoğlu A Ş'yi ben e, inşallah diyelim <laughs> tabii e, halka arz etmek istiyorum.
İnşallah.
E, şirketimin değerini e, halka arz eden aracı kurum, çalıştığım aracı kurum, bağımsız denetim şirketleriyle görüşüyorum ve on lira olarak belirliyorum diyelim. Şimdi on lira olan halka arz fiyatı, ben halka arz ettim ve şirketin kasasına işte örnek verelim yüz milyon loto e, hisseyi halka arz ediyoruz. E ben on liradan halka arz ediyorsam işte bir milyar lira gibi bir e, para girecek. Ama hisse daha sonra öyle yükseliyor ki benim cebime giren para belli halka arzda. Ondan sonra hisse yirmi lira da olsa, otuz lira da olsa, elli lira da, yüz lira da olsa benim şirketime giren e, herhangi bir e, nakit bakiye yok. Ben halka arzda ne kadar kazandıysam, şirketim ne kadar kazandıysa ben cebime o kadar, şirketin kasasına o kadar para girdi. Dolayısıyla hani şunu düşünmek lazım. on liradan halka arz ettiysem ben şirketimin değeri on liradır. Hani yetmiş lira, seksen lira, doksan lira olduysa benim şirketim pahalıdır. Zaten şirketimi pahalıdan satmak istesem ben satmak isterim, değil mi? Şirketin kasasına girecek. Dolayısıyla yatırımcıların bunu düşünmesi lazım. Hani bakıyorum ben işte beş liralık hisse olmuş yirmi beş lira, otuz lira ama hala e, insanlar ondan alacağız, o hisseden alacağız diye düşünüyorlar. E, dolayısıyla hani burada bu fiyatların biraz böyle mantıklı seviyelerde olması lazım. Ha, son dönemde de piyasanın, genel piyasanın bir miktar bozulmasıyla birlikte bu halka arzların eski büyüsünün bozulduğunu, o furyanın yavaş yavaş azaldığını gördük. Bununla ilgili Sermaye Piyasası Kurulu'nun da önümüzdeki dönemde bazı çalışmaları olduğuna dair kulis bilgileri var işte. Yani e, sosyal medyada falan da dile getiriliyor. Hafta, her hafta, pardon her ay iki tane halka arzın olacağı, işte bir büyük bir küçük montanda halka arzın olacağına dair haberler var. Özellikle bu halka arzların biraz daha böyle önümüzdeki dönemde ince eleyip sık dokunulacağına dair e, gelişmeler var. Yani baktığınızda şimdi e, bu yılın halka, büyük halka arzlarına bakıyorum. Büyük olan halka arzlar örneğin e, Tab Gıda halka arzı altı nokta sekiz milyar T L'lik bir halka arz olmuş. E, bakıyorsunuz çok prim yapmadı. Büyük halka arzlar çok da prim yapamıyor. Akfen Yenilenebilir Enerji üç nokta dört milyar dolarlık bir halka arz olmuş. Enerya üç, üç milyar dolarlık bir halka arz olmuş. E, yani büyük halka arzlar çok da fazla prim yapmıyor. Küçük halka arzlar daha çok böyle manipülatif hareketlere maruz kalıyor. Hani burada spekülasyon çok fazla yapılıyor. Spekülatörler bu hisselere girebiliyor. Dolayısıyla burada küçük yatırımcının ağzı yanabilir. O nedenle önümüzdeki dönemde halka arz eskisi gibi olmayacak. E, halka arz furyası önümüzdeki dönemde tekrar başlar mı? Bence çok zor. Evet, halka arzlar olacak ama daha mantıklı seviyelerden mantıklı fiyatlarla işlemler olacaktır diye ben tahmin ediyorum. O anlamda biraz daha e, yatırımcıların orada o çekince, e, çekincemi belirterek dikkatli olmalarını e, isterim. Ha, bir de şunu da belirteyim. Halk
Peki bu arada mesela şunu da söyleyeyim, hani lafını balla keseyim. Finansal okuryazarlık adına da onu hem de sormuş olayım. Sen de güzel bir açıklama yaptın aslında halka arz yönteminin nasıl olması gerektiğiyle ilgili, nasıl olduğu ile ilgili daha doğrusu. Şirketler daha sonra kendi hisselerini satın da alabilirler. Patron alabilir, şirket kendisi şirket olarak halka açılan bölümünden hisse satın alabilir mi diye sorayım sana. Hani bu bilgilendirmek açısından bu da şirketin hisselerinin hani daha çok düşmesini de engelleyebilir. O zaman o kardan o şirket de bir şekilde nemalanmış olur diyebilir miyiz?
Tabii ki. Yani bunu son dönemde piyasa çok sert geriye geldiğinde zaten görüyoruz. Şirket geri alımları oluyor. E, şirket geri alımı, yani e, bizim Sadık A Ş'nin hisseleri çok düştüyse ben e, diyelim ki halka açık kısmı yüzde yirmi idi. yüzde sekseni benim ama yüzde yirmisi halka açık. Ben o halka açık olan yüzde yirmilik kısımdan yüzde bir, yüzde iki, yüzde üç e, geri alımlarla çok düştüğüne inanıyorsam, hissemin çok düştüğüne inanıyorsam ve şirketimin değerinin bu olmadığına inanıyorsam o zaman alım yapıyorum. E, bu şekilde hisseler, e, şirketler hisselerinde geri alım yapabiliyorlar. Tabii ki yapabilirler. Ha, işte bu geri alım yaptıklarında eğer hisseleri yükseliyorsa bundan para da kazanabilirler.
Şirket karı da artar.
Kar, tabii ki. Yani buradan e, kar da e, edinebilir. Bu e, zaten son dönemde özellikle iki bin yirmi üç deprem sonrası e, çok gördük bunu, Şubat sonrası iki bin yirmi üç yılında çok tercih edilen bir yöntemdi abi.
Aslında Arçelik bile bunu tarihte ilk defa yapmıştı mesela. Onu yine programda sen söylemiştin. Bu da mesela çok yapılabilen, tercih edilen bir yöntem.
Evet, evet. Yani birçok
Peki bundan sonra ne bekliyorsun halka arzlarda?
birçok şirket yaptı.
Biraz düzenlemeler ve daha ince eleyip sık dokunarak bu halka arzlar ama yine iki bin yirmi dört yılında da devam edecek. Ama daha bir sanki şirketler de doğru fiyatlama konusunda biraz daha dikkatli davranacaklar, davranmaları da gerekiyor aslında. Ne belirleyecek burada?
Aslında burada şu var. Şir-, yani halka arz olan şirketin fiyatı çok yanlış belirlenmiyor. Doğru belirleniyor. Ama piyasada fiyatlar çok yanlış yere gidiyor. Fiyat, yani Piyasada e, makul seviyelerde işlemlerin olması lazım.
Heh.
Ama biz de yani borsada işlem yaparken borsada fiyatları belirleyen arz talep dengesi. Eğer talep fazlaysa, bir hisse senedine talep fazlaysa e, o hisse senedinin fiyatı yükseliyor. E, halka arzlardaki bu fiyatların yükselmesinin nedeni aslında e, buydu. Tabii burada bazı fonlar, serbest fonlar, özel fonların da yeni halka arzlarda işlemler yaptığını gördük. Onların da o fonların hızlı işlemlerinin de bu halka arzlarda sert hareketlere neden olduğunu görüyoruz. Şimdi halka arz olan bir şirketi ele alalım. İşte dört tavan yapmış, beş tavan yapmış. beşinci tavanda gün içinde tavandan bir anda yüzde on primliyken bir anda taban olduğunu görüyoruz. Yani bir günde yüzde yirmi düşüyor. O şirket bir günde yüzde yirmi düşecek ne yaşadı? Bir haber mi var? Hayır. Peki faaliyetinde bir aksama mı var? Hayır. E ne oldu da bir günde tavandan tabana geldi? Yani yüzde yirmilik bir marjıydı. E bunu sorgulamak lazım. Bu tamamen yatırımcı psikolojisiyle alakalı. Orada işlem yapan yatırımcıların bir anda paniklemesiyle alakalı. Dolayısıyla halka arzlar önümüzdeki dönemde evet devam edecek. Çünkü zaten e, S P K Başkanı da açıkladı. Çok ciddi talep var. E, halka arz olmak için başvuran şirket var. Bu şirketlerin e, biraz daha inceleneceğini ve sayının belki iki bin yirmi üç kadar olmasa bile iki bin yirmi dörtte de bu halka arzlara onay verileceği düşüncesindeyim.
Peki bir de çok konuşuldu gübre sektöründe, özellikle gübre şirketlerinde yaşanan son gelişmeler borsada da olumsuz etkiledi.
Evet.
Yani belki de hani en bahtsız sektör oldu. Yatırımcısını en çok üzen sektör gübre oldu ama neden böyle oldu Sadık? Senin e, gözlemin ne?
Şimdi e, orada e, gübre fabrikalarında evet son dönemde e, hızlı bir e, geri çekilme oldu. E, yaklaşık dokuz on e, taban e, ol, taban yedi e, hisse. Ve burada bazı borsa oyuncularının işte gözaltına alındığı haberleri geldi. Cumhurbaşkanı'nın geçen hafta borsanın yüz ellinci kuruluş yılında manipüle edenlere müsaade etmeyeceğiz şeklinde bir e, çıkışı vardı. Burada S P K'nın az önce söylediğim bu halka arzlar ve kredili işlemler konusunda yeni düzenlemelere gideceğine dair haberler de etkili oldu. Yani kredilerde şöyle işlemler, şöyle bir yenilik söz konusu olabilir. Şu anda yüzde otuz beş öz kaynak oranı var. Yani yüzde otuz beş öz kaynak oranı belki yükselebilir. Bununla ilgili bazı çalışmalar yapılabilir. Bunlar sadece sosyal medyada konuşulanlar. Dolayısıyla yani kredi işlemleri biraz sınırlayıcı aslında eylemler bunlar S P K tarafından. E bakalım bunları göreceğiz. Burada e, gübrede, şimdi gübre fabrikalarındaki olaya gelirsek e, şöyle bir taraftan da açayım. E, yüzde yetmiş beşi e, gübrenin tarım kredi kooperatiflerinde. Yani e, ortağı. Yani bir nevi kamu şirketi aslında gübre fabrikaları. O nedenle yatırımcılar açısından güvenilir bir şirket olarak görülür. E, yüzde yirmi beş fiili dolaşımda.
yüzde yetmiş beşi tarım kredinin, yüzde yirmi beşi e, fiili dolaşımda. Bu yüzde yirmi beş fiili dolaşımdaki hissenin de yüzde dokuz, yüzde on civarında e, bireysel bir ortağı var. Gerçi son dönemde e, payı onun yüzde yedilere kadar e, düştü. Şimdi burada e, konuşulan ve piyasada bilinene göre e, gübre e, teminat kullanılarak yeni e, farklı pozisyonlar açılıyor. Yani gübre fabrikalarının teminat vererek bu hisselerle yeni başka pozisyonlar açıyorsunuz. Bunu yapan bazı fonlar da var tabii. Bu fonlarda da teminatlı pozisyonlar bulunuyor ve işlem yapılıyor. E, bunlar özel fon, serbest fon e, tarzındaki fonlar. Zaten Tefas'ın e, internet sitesine girip e, fonlara baktığınızda, son dönemde çok düşen fonlara baktığınızda işte o gübredeki düşüşle paralel bir e, düşüş görebilirsiniz fon fiyatlarında. Aslında her şey şöyle başladı. yüzde üç yüz bir bedelsiz sermaye artırımı e, talebi vardı e, gübre fabrikalarının. S P K'ya böyle bir başvurusu vardı. Şimdi e, S P K bu yüzde üç yüzlük bedelsiz sermaye artırım talebini reddetti. Red nedeni de gübre fabrikalarının İran'daki bir petrokimya davası var. Razi Petrokimya. Buna bu şirkete yüzde kırk dokuz oranında ortak. Yani yüzde kırk dokuz oranında iştirak ediyor gübre. Bunun bir davası var. Bu dava nedeniyle karşılık ayırması lazım bilançosunda gübre fabrikalarının. Bu bilançoda buna karşılık ayırmadığı gerekçesiyle S P K'dan red yiyince burada e, küçük bir satış başladı. Bu satış, küçük olan satış özellikle kredili ve e, teminatlı pozisyonlar nedeniyle kartopu etkisine dönüştü. E, neden bunu söylüyorum? Şimdi bir hisse kredili işlem yapıyorsunuz, taban yaptı. E sizin oradaki o teminat miktarınız biraz azaldı. Ne yapmanız lazım? Ya başka hisselerden ya da gübreden satmanız lazım. Ertesi gün bir daha dip yaptı. Oradaki sizin açığınız daha da büyüdü. Biraz daha satmanız lazım. Kartopu etkisi dediğim bu. Yani düştükçe daha da büyüyor. Hatta e, bunun en büyük göstergesi de şu. Gübre fabrikaları ilk günlerde tabanda böyle bir, bir buçuk milyon, iki milyon lot e, satıcı vardı. Sonlara doğru sekiz dokuz milyonlara çıktı tabandaki satıcı. E, dolayısıyla hani bu e, düştükçe teminat açığı dolayısıyla artan bir satış oldu. Sadece bahse konu büyük oyuncular değil burada. Diğer hiç ilgisi olmayan yatırımcılar da mecburen satış yapmak zorunda kaldılar burada. Elinde gübre olan yatırımcılar. E, e, burada yani bu hisseyi alırken bazı gelişmelerin hissede işlem yapan e, büyük oyuncuları ya da spekülatörler, manipülatörler ne derseniz deyin artık desteklediği söylenebilir. Şöyle ki e, abi burada altı milyar dolarlık bir altın rezervi olan bir haber vardı, bir e, maden vardı. Bu e, madende koza altına verilen e, bu madenin gübre fabrikalarına verilişiyle ilgili haberleri gördük, duyduk biz. Yani koza altının aldığı bir maden vardı, altı milyar dolarlık altın rezerv var.
E, daha sonra bu bir şekilde e, bazı e, gelişmelerle gübre fabrikalarına verildi. Bu sırada gübre fabrikaları inanılmaz değerlendi. Yani piyasa değeri aşağı yukarı üç buçuk dört milyar dolarlara yükseldi. İşte o sırada bu hisseyi alanlar çok ciddi kazanç elde ettiler. Yani gübre fabrikaları nerelerden seksen liralardan dört yüz liralara kadar gittiğini görüyoruz.
Hmm.
Çok hızlı bir hareket oldu. Tabii burada ciddi paralar kazanıldı. Bazı grupların da diğerini sıkıştırması, işte düşük fiyattan satış yapmaya zorlaması gibi piyasa diliyle tahta oyunu dediğimiz ve e, dışarıdan an, e, çok da böyle hani tahtalı, tahtaya bakarak anlayamayacağımız gelişmeler oldu. Bu gelişmeler ışığında gübrede sert hareketler gördük. Yılın son günü, yılın son günü. Ha, bir de şunu da belirteyim. VİOP'ta işlem gördüğü için gübre e, orada vade sonu da geliyor. Oradaki pozisyonların ne olacağını beklerken yılın son günü gübre fabrikaları tabana yakın açılmış, açılış yapsa bile e, tavan seviyesinden kapanış yaptı. Bundan sonra ne olur? Gübre yatırımı olanlar için, gübre fabrikalarına yatırım yapanlar için onu söyleyeyim. Bundan sonra evet gübre fabrikaları toparladığı gibi görünüyor. Bugün e, yılın sonunda tavan kapattı. Belki bir miktar daha tepki yapabilir ama dikkatli olmak lazım. Bundan çok mağdur olup biraz daha yükseldiği zaman elindeki hisseyi satmak isteyecek çok ciddi bir yatırımcı kitlesi olabilir. Dolayısıyla bir miktar daha yükselişten sonra yine sert satışları görebiliriz. Önümüzdeki dönemde yani o anlamda biraz dikkatli olunması gerekiyor diye ben düşünüyorum.
Sadıkçım çok teşekkür ediyorum. Haftayı da böyle seninle kapatmış olduk. Yine güzel bir yayın oldu. Harika anlatımın, yani öngörülerin iki bin yirmi üçte zaten kendini fazla fazla e, hissettirdi. Ve evet, Sadık Mazanoğlu söylemişti bunları geçtiğimiz hafta. Dediğimiz haftalar çok oldu. İzleyicilerimiz de aynı şekilde benim gibi düşünüyorlardır diye düşünüyorum ben de. Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık, yüreğine sağlık. Kapanışı sen yap istersen.
Ben de evet bir haftayı bitirdik. Önümüzdeki dönemde e, umarım bu dalgalanmanın daha az olduğu bir dönem olur. Herkesin çok ciddi darbe görmeden, e, çok ciddi darbe yemeden rahatlıkla işlem yapabildiği, şeffaf, öngörülebilir sermaye piyasalarında bol paralar kazandığı bir dönem olur diye düşünüyorum. Herkese iyi hafta sonları diliyorum.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Beğenileriniz bizim için çok önemli. İyi akşamlar.